Buyur Asiye yengem.
Yengem. Bir şey yok değil mi?
Bildiğinin ötesinde yok.
Yengem Mustafa da merak etti. Seni aramış ulaşamamış. Neredesiniz?
Yoldayız, eve geliriz.
Gelmeyin yengem. Gelmeyin. E Saniye Hanım'ı biliyorsun. Yine başladı soba üstündeki çaydanlık gibi fokurdama. E zaten kızın canından can gitmiş. Şimdi bir şey der seni delirtir, nefesi üzer. Siz en iyisi yayla evine çıkın yengem.
Tamam yengem.
Tahir, nefesin elini bırakma. Sıkı sıkı tut, tamam mı?
Olur yengem. Yenge.
Söyle yengem.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Selam söyle. Üzmesin kendini. Sabretsin.
Asiye yengem. Seni merak etmiş. Üzmesin kendini. Sabırlı olsun diye. Nefes. İkimizin de sakin kafayla düşünmeye, sakin kalmaya ihtiyacı var. Yayla evine çıkalım diyelim ha. Ne dersin?
Olur. Nereye gittiğimizin bir önemi yok ki.
Üşüyorsun. Hadi gel içeri geçelim.
Üşümemin sebebi o değil. Şimdi ne yapıyordur acaba? Onu orada bıraktık diye bize kızıyordur. Kanunla, hukukla herkesi inandırabilir. Ama onu
Ne olursa olsun. Kim ne derse desin o bizim oğlumuz. Bunu o da bileyim.
mahkemede Vedat'la kalacağını söylemişti ya. Sırf beni korumak için. Şimdi niye direniyor biliyor musun?
Niye?
Çünkü senin olduğunu biliyor. Vedat'ın bana bir şey yapamayacağını biliyor.
Tahir abim annemi korur diyor.
Ama onu koruyamadım. Çekip alamadım o çocuğu o itin elinden.
Buraya niye geldiğimizi biliyorum Tahir. Saniye Hanım bir şey der de kalbimi kırar diye getirdim. Sanki kırılmadık bir yerim kaldı. Tahir, bana Yiğit'in kazağını getirir misin?
Bana oğlumu getiremedin, bari kazağını getir diyorsun ha.
Ben sadece oğlumun kokusunu istiyorum.
Tamam. Sen gir içeri. Ben alıp geleceğim.
Oğlum. Annem. Ne yapıyorsun acaba?
Annem.
Anne, ben yumurtayı yere döktüm.
Anlamadım ki bir tanem.
Nefes. Vedat kahvaltı hazırlamış, omlet yapmış. Yiğit de gözünün içine baka baka yere döktü. Onu değil.
Nazar. Yiğit gerçekten iyi değil mi?
Yani senin yanında olsa daha iyi olur ama iyi, merak etme. Nefes, ben bir şey diyeceğim, sonra telefonu Yiğit'e vereceğim. Şey, ben özür dilerim. Tahir abi ve sana o kadar büyük haksızlık ettim ki. Yanlışımı acı bir şekilde öğrendim. Hatta anam bile öğrendi. Sadece bunu söylemek istedim. Sen Yiğit'i alana kadar ona iyi bakacağım. Merak etme.
Yiğit için çok teşekkür ederim.
Hadi anneyle konuş.
Annem, bir tanem. İyi misin?
Anne, ne zaman alacaksın beni? Ben çok üzülüyorum. Ağlayasım geliyor ama ağlamıyorum. Tahir abime söz verdim.
Aferin benim akıllı güçlü oğluma.
Ona şey dedim, çok kızdı.
Ne dedin?
Keşke Tahir abim babam olsaydı dedim. Çok güzel olurdu değil mi?
Çok güzel olurdu. Ama sen zaten öyle hissediyorsan öyledir.